Şöyle bir olay var. Ben çok kısaca onu anlatayım size. Benim lisede kafam derslere hakikaten basmadı. Yani çalıştım da olmadı. Hani beni 5 yaşında annemler okula yollamışlar, ilkokula. 5 yaşında. Abim gidiyor diye çok bozulmuşum. Ben de gitmişim okula ama arada yaş farkı var. Ben 5 yaşında başlamışım. 5 yaşında başlayınca treni kaçırdım aslında. Fakat anlamsız bir şekilde Kadıköy Anadolu Lisesi'ni kazanıyorum. Edirne'de ilkokul okuyup. Bu sefer 10 yaşındayken beni İstanbul'a yolluyorlar. Annemler de Edirne'de. 10 yaşında Kadıköy Anadolu Lisesi'ne gittim. Fakat orada da dersleri kaçırdım artık. 10 yaşındayım çünkü. Orada da tren kaçtı. Ben yani küçük kaldım, öğrenemedim. <laughs> Anladın mı? Küçücük bir çocuktum ben. Öğrenemedim. Ondan sonra öğrenemeyince dersleri de anlayamıyorum. Yani şimdi hakikaten öyle bak. Ben abim mesela okuldan gelirdik ikimiz de. Evde top oynardık 2,5 saat. 2,5 saat top oynardık evde. Salonda minyatür kale yapıp top oynardık. Sonra ben o yorgunlukta bir bayılırdım. Ömer sabah 4'te kalkardı abim. 4'ten 6'ya kadar çalışıp okula giderdi. 4'ten 6'ya kadar. Manyaklığa bak sen. 4'ten 6'ya kadar çalışıyor. Sonra okula gidiyor. Ben 7'de zor kalkıyorum, 7.30'da. Okula gidiyorum. Ders mers bir dünyayım zaten. Ömer tıbbı kazandı abim. Ben tabii ki <laughs> İngiliz Dili Edebiyatı. Hani onda da kazandın. Hani bari orada adapte ol, orada da adapte olamadım. Benim kafam hep böyle oyunlara çalıştı o zaman da. Yani ben mesela işte lisede oyun oynardık. Oyun neydi biliyor musun? İfade Toto diye bir oyun buldum.
İfade Toto.
Evet, adı İfade Toto. Zülfü hocamız vardı. İfade ediyorum derdi devamlı, tamam mı? Yavrum şunu ifade ediyorum. İfade ettim mi yavrum? İfade ediyor musun? Bir oyun buldum ya, oyundaki adrenalini anlatamam sana. Oyun ne biliyor musun? Zülfü Hoca kaç kere ifade diyecek. <laughs> Bak bak bak, adrenaline bak. Tahminleri alıyorum şimdi Turgay Alparslan, Savaş Mavaş, herkes 80, biri 81 yazıyor, biri 84 yazıyor filan. Hepimiz 80 ile 100 bandında konuşuyor çünkü, tamam mı? 46 dakika ders var. 46 dakikada 80 ile 100 bandında konuşuyor. Fakat şimdi 75'lere gelince heyecan artıyor, tamam mı? Ondan sonra evet ifade ediyorum diyor.
Son 10 dakika efsane değil mi derste?
Oo diye bir ses, tamam mı? O sırada ifade ettim mi yavrum diyor. Aa diye bir ses, tamam mı? Ama böyle ders bitecek. Kaç diyecek, bir tane daha diyecek mi? Ondan sonra tabii bazıları oyun bozanlık ediyor, hiç unutmuyorum ya. Hocam ne ettiniz mi diyor mesela. Ha, ifade ettim ya yavrum diyor. Böyle yapıyor o sırada. Tamam işte bu diye. Yani ders bir anda nefessiz seyretmeye döndü, tamam mı?
Ya çok iyiymiş ya.
Adamın gözüne böyle yiyecekmiş gibi bakıyoruz. Adam da şaşırmış tabii çünkü coğrafya çok da böyle yükseleceği bir ders değil. Ne anlatsa delirmek üzereyiz böyle. Yani mükemmeldi ya.
Ama
Heyecan.
Bayağı coğrafya dersinde reyting yaptırmışsın abi yani.
dediği evet dediği hiçbir şey anlamıyorsun ama değil mi abi?
Niye?
Sadece ifade.
Hiçbir şeye bakmıyor. Hiçbir şeyden anlamıyorum ya. Nasıl anlayacağım abi? İfadeyi kovalıyorsun o sırada. Oyunda.
İfade ifade.
Tabii ya.
Ya,
Ama Oğuzhan'ın dediği de doğru ya.
İfade Toto.
Coğrafya dersine bir reyting katmışsın abi. Herkesin böyle bir...
Derse reyting yaptırmışsın abi.
yani korkunç derecede ilgi vardı. Yani o hocamız hiçbir derste kendisine öyle bakan öğrenci görmemişti. Yani neye geleceğim şimdi? Kafam sürekli oyuna çalışıyor, tamam mı? Devamlı oyuna çalışıyor. Yani bir gün evde bir oyun icat ettim. Evde. Halı üzerinde silgilerle maç yapıyoruz. Ama yani yanlış anlama, üniversitedeyiz. Evi polis bastı ya. Polis bastı. Bildin balkondan polis girdi içeri.
Boya gümdü içeri doldular yani.
Güm değil de onlar rahat girdiler. Kapı açıktı. Öyle hiç güm falan değil. Balkon kapısını açtık. Hop diye iki tane polis girdi. Sebep ne biliyor musun? Bu kadar adam bu saatte ne yapıyorsunuz? Gece saat 2:30. Adamlar bir girdiler halının üzerinde silgiler. Biz böyle oyun oynuyoruz o sırada. Yani ben hep organizasyonu evde yapardım. Bizim evde buluşurduk. Yani bütün oyunları bizim evde oynardık. Ya, gol diye bir ses, gece saat 3'te evde bir gün bir oyun oynarken gol diye bir ses çıktı. Aşağıdaki komşu geldi gece saat 3. Bu saatte ne gol diyor adam yani. Gece saat 3.
Hangi maç olabilir o?
Yani ben de bir şeyin peşinde değilim diyor. Ne golü diyor adam. Ne golü? Hani anlatamıyorum adam, biz işte top oynuyoruz diyemiyorum yani. Ama top da şey yani misketvari bir toptu. Neyse, geleceğim nokta şu. Şimdi yaptığım iş de aslında oyun oynatıyorum. Yani aynı işin profesyonelliğine geçtim. Yani bir insan bir iş için yaratılmışsa ben bu iş için yaratılmışım zaten. Hani oyun oynatan adamım açıkçası. Yani bundan zevk alıyorum. O anda yaşıyorum. İşte işi kaptırıyorum kendime. Fazlasıyla da motive ediyor bu beni.